Ee, çok iyiyiz. Buradan Denizli'den herkese sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Biraz e, çalıştık biz sabaha kadar mecburen apar topar e, halimizden de bellidir.
Evet.
Çünkü e, dün gece saat yirmi dört sıfır sıfırı gösterdiğinde e, ana trafolarda bir yangın çıktı Denizli'de ve sekiz mahalle karanlığa büründü. E, gün boyu da yani yaklaşık bir sekiz saat sonra da elektrikler geldi nihayet. Biz de e, bunu hemen size son dakika olarak verelim istedik.
Evet. Bu yağışlı yağışlı hava sonucunda herhalde tahmin edersem.
Hayırlı yayınlar dilerim. Evet, e, bir anda başladı.
Meteoroloji de uyarıyor. Hafta sonuna kadar herhalde sürecek tahmin edersem.
Evet. Evet, bizde ani oluyor bunlar. E, yani meteoroloji uyarıyor ama beklenti bu şekilde olmuyor. Herkes yağmur yağacak diye sevindi ama fırtına, yağmur ve dolu aynı anda geldi. Bazı ağaçlar araçların üzerlerine yıkıldı. E, ekili araziler zarar gördü. Altyapı çalışması yapılan bazı yerler vardı. Yollar çöktü. E, bir e, Tavas Kızılcabölük ilçesinde orada bir e, yıldırım düşmesi sonucu atölye yandı. Yani çok böyle enteresan şeyler olabiliyor aynen ama en büyüğü de e, yak-, herhalde dün gece çıkan trafo yangınıydı.
Evet.
Bayağı heyecanlı, adrenalin dolu dakikalar.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ee, Meriç e, orada Denizli'de e, gündemi nabzını tutan önemli gazeteci arkadaşlarımızdan bir tanesi. Mesleğe uzun yıllarını vermiş, etkili bir de çok etkili bir de haber sitesi var Meriç'in. Ee, hayırlı olsun diyeceğim. Federasyona geleceğim. Biraz önce Arif Bey'le bir bağlantımız vardı. Ee, sen neden oradasın diye soracağım. Bilgin olsun. Ama Denizli gündemiyle ilgili e, bir gelişme var mı? Söylemek istediğin bir şey var mı? Yoksa direkt federasyona geçelim mi?
Siz zaten e, program başladığında da verdiniz ana temaları hemen hemen Deniz'de. Evet, Deniz'de en son gelişme buydu. E, siyasi bazda da şu anda sadece e, bu hafta sonu Milliyetçi Hareket Partisi'nin iki büyük ilçesinde ilçe kongreleri var. O kadar. Onun haricinde rutin.
Evet.
Bir de bugün e,
Denizli'nin bakanı olacak mı Meriç?
valla gazetecilere sorarsan e, biz pek bakandan taraf değiliz. Çünkü bize ekstra bir külfet o. Çok yoruyor bizi çünkü. Bir ilin bakanı olması demek gazetecilerin kilitlenmesi demektir. Çünkü bir bakan buraya geliyor dendiğinde biliyorsunuz akan sular durur ve e, gazeteciler işi gücü bırakır, bakan takibine çıkar. Ama şehir adına, e, iş adamları adına, e, şehrimizin gelişmesi adına bu e, önemli bir şey isteriz.
Evet.
Ama bilemeyiz.
Yeni yeni kabine e, konusunda duyumlar var mı? Bekliyor musun?
E, var diyorlar ama e, tabii netleşmesi lazım. Yani çünkü bu her kabine oluşumunda ortaya atılan bazı iddialar var. Çıkar bu. Ama sonuçta e, Bu tabii ki Cumhurbaşkanı'nın elinde olan bir şey. Ya ne olursa hayırlısı olsun diyelim yani bu konuda.
Evet, tamam.
Biraz sessiz kalmak istiyoruz çünkü e, şimdiye kadar konuştuğumuz her şeyde tam tutturduk yani. Bu olacak, şu olacak, bu olacak dedik ama bu sefer biraz durum karışık gibi görünüyor ya.
Biraz biraz flurluk var anladığım kadarıyla.
Var var.
Biz İzmir'den bekliyoruz bir bakan, bakalım. <laughs>
Ama İzmir'den İzmir'den artık bir bakan olması gerekiyor.
Evet. İzmir'den bir bakan bekliyoruz. Ee, İzmir olarak kabul ediyoruz artık.
Yani İzmir, Denizli, bu Ege'den bir bakan çıkması dahi tüm Ege bölgesi için önemli bir olay olduğunu düşünüyorum ben.
Ha, be, birkaç bakanımız var canım. Ee, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli. Ama biz ekonomi yönetiminde İzmir'den bir bakan bekliyoruz. Bakalım. Ee, Meriç hayırlı olsun.
Biz de veririz tekrar, biz de veririz tekrar Nihat Zeybekçi Bey'i yani. Hiç önemli değil bizim için. Yani.
<laughs>
O zaten hazır, tecrübeli.
Değil mi? E biz İzmir olarak kabul ediyoruz artık.
Yani. E tabii ayrıca biliyorsunuz bu seçimlerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayıydı. Denizli, İzmir el ele gideriz yani zaten.
Gideriz. Sorun değil.
Ne olacak? Sıkıntı yok.
Ee, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu.
Evet.
Ee, nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi az önce Genel Başkan Yardımcısı Arif Çelik Bey'in de e, söylediği, anlattığı gibi e, güzel bir oluşum içerisinde yer aldığımız için ben çok mutluyum. Çünkü böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Ben e, yerel bazda, yerel medyanın içerisinde bulunduğu bir oluşum olduğunu duyar duymaz zaten gönülden destek verdim. Ee, yani oraya üye, beni üye yapmaları veya yapmamaları hiç de önemli değildi. Çünkü ben bu konuda çalışmaya hazırım. Bu çok önemli bir şey. Bizim sesimizin çıkması gereken bazı platform, platformlar olması lazım artık. Çünkü sadece o il, ilin gazeteciler cemiyeti veya şeyi e, dernekleri bu işlerle olmuyor. Bu federasyon boyutuna çıkması lazım. Çünkü bizim de sorunlarımız var, dertlerimiz var, sistemlerimiz var. Bunu daha iyi bir dille anlatmak gerekiyordu.
Hı hı.
Ee, Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu ile birlikte bu imkanı bulduk. Ee, çok teşekkür ediyorum. Beni de aralarına aldılar. Önemli de bir görev verdiler. Ee, bu görevi de en iyi şekilde elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da başladık. Çok mutluyum. Senin de orada olmandan çok mutluyum. Arif Bey'in orada olmasından çok mutluyum. Gerçekten çok güzel, genç, dinamik ve çok sağlam isimler var. Bir kere Genel Başkanımız sistemi çok güzel yönetiyor.
Ha.
Ee, mutluyum. Böyle bir onure olduğu için de mutluyum.
Ben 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 de ben de şuradan bakıyorum olaya. Biz bir şey göstermeye çalışıyoruz. Yani daha farklı bir açıdan bakıyorum ben. Şimdi bizim meslektaşlarımız, bizim meslekten olmayan E, bizim iş yaptığımız, o tabiri kullanayım, iş yaptığımız derken iletişim halinde olduğumuz siyasiler, kurumlar, kuruluşlar şöyle bakıyor meslektaşlarımıza. Bunlar üç kişi bir araya gelemezler. Bunun istisnai olayları var tabii ki. E, bunlar işte birbirini çekemezler. Ben şimdi biraz önce e, İzmir'in yerel haber sitelerinden haberler okumaya başladım. Artık her sabah okuyacağım. Onlar bizim rakibimiz değil ki. Onlar bu işe emek harcayan meslektaşlarımız. Hepsi daha iyi olsun diye uğraşacağız. Hepsi bizden bizden çok çok iyiler aslında. Ee, biz onların en çok gerisindeyiz. Ben olaya bu açıdan bakıyorum. Biz hani Voltran'ı oluşturabilirsek Meriç, Türkiye'de yani e, bin tane gazeteci düşünsene. Şu anda zaten o sayıya yaklaşıyoruz anladığım kadarıyla. Ben son rakamları Arif Bey'den aldım. İlerleyen günlerde e, açıklayacağım dedi Arif Bey. E, bin tane gazeteci aynı sesi, aynı masa etrafında aynı sesi çıkardığımızı düşünsene. Ben de olaya bu açıdan bakıyorum.
Şimdi şöyle, şimdi şöyle az önce senin de tarif ettiğin gibi üç kişi bunlar bir araya gelemez diyen kişiler yarın karşılarında üç bin kişilik bir yerel medya ordusuyla karşılaşabilirler yalnız. Buna da dikkat etsinler. Çok fazla böyle e, iddialı konuşmalar iyi olmaz.
İşte onu diyorum.
Az önce siz bana bir soru sordunuz. Bakan var mı dediniz. Bakın ben ne dedim? İddialı konuşmaya gerek yok dedim. Biz iddialı konuşmamak için bir gazetecinin elinde belgesi olması lazım. Belgeyi masanın üstüne koyar ve iddialı konuşur. Eğer e, elinde bir belge yoksa iddialı konuşmaz, tahmini der. Ama evet, bu hep bizim karşımıza geliyor. İşte biz öncelikle bu tabuyu da yıkmamız lazım. Neymiş efendim? Üç tane gazeteci bir araya gelip aynı fikri savunamaz veya aynı görüşü savunamaz. Hangi siyasi parti veya hangi gönlünde yatan oluşumun olması bizi ilgilendirmez. Biz kendi sorunlarımızı dışarıya nasıl aktarmakla ilgili bizim sıkıntılarımız ve problemlerimiz vardı ve bunu federasyonla çözdük. Şimdi o üç kişi bir araya gelemez diyen adamlar yarın karşılarında üç bin kişilik büyük bir dev ordu görecekler. Bunu kesinlikle söylüyorum. Şu anda inanılmaz Deniz'de e, açıkça söyleyeyim, e, federasyonumuza karşı büyük bir talep var. Yani insanlar yapmış olduğumuz çalışmalar sonucu ve beni de çok iyi tanıdıkları için, yanlış bir noktada olmayacağımızı çok iyi bildikleri için şu anda gönülden bize üye olmak için akın akın gelen arkadaşlarımız var. Biz herkesi kucaklıyoruz. Sıkıntımız yok. Biz sadece şunu göstermek istiyoruz Türkiye'ye. Biz bütün seksen bir il ve yurt dışındaki yerel bazda gazetecileri bir araya toplayıp bir bütün oluşturup çok güçlü bir medya oluşturmak.
Evet.
Ve bu medyayla da
Volt, Voltran'ı oluşturacağız.
evet, Voltran oluşturacağız. Ve bu medyayla da biz hangi yönde bir sıkıntımız varsa bunu yapacağız. Üç gün içerisinde sosyal medya yasasını geçirebilecek bir Türkiye Büyük Millet Meclisi varsa üç gün içerisinde yine internet medyasının sorunlarını çözebilecek bir Türkiye Büyük Millet Meclisi vardır.
Evet, çok doğru.
Ama yıllardır bu çözülemiyor.
Evet, evet.
Gibi. Yani burada evet sorunları oturup evet şey yapmak değil ama amacımız
Bunun gibi evet. Çoğaltılabilir. Ee, ama ama müthiş bir organizasyon. Çok teşekkür ediyorum size, emeklerinize. Ee, beraberce söylediğin gibi e, büyük bir aile olacağız biz inşallah.
İnşallah. Amacımız o. O yolda ilerliyoruz. Ve ben Denizli'den yine bütün başta Ege bölgesi olmak üzere tüm Türkiye'ye, tüm meslektaşlarımıza sevgiler, saygılar sunuyorum. Canı sıkılan, gezmek isteyen varsa Denizli'ye gelsin. Biz ağırlarız. Başımızın üstünde yerleri var.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ee, biz de seni bekleriz İzmir'e inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum Meriç. Yayınımıza katıldığın için renk kattın. Sağ ol, teşekkür ederim.